Bu bağdaki üzümün pekmeze dönüşme hikayesi. iki bin yirmi yılı Eylül ayı Karaman Kurtderesi köyünde Kerim Tok abinin bağındayız. Üzümlerimizi toplayıp pekmez yapacağız inşallah.
Üzümler dolmuş buraya.
Üzüm toplama işi bitti. Şimdi pekmez toprağı çıkan bu yerden pekmez toprağımızı kazıp üzüm kaynatacağımız yere geçeceğiz. Bu toprak sıkılan üzüm suyunun içine dökülüp mayalandırılmadan kesinlikle pekmez olmuyor. Topladığımız üzümleri pekmez kaynatacağımız yere getirdik. Burada birazdan bunları çiğneyip suyunu çıkaracağız. Daha sonra mayalandırma işlemine geçeceğiz. Şimdi üzümleri çiğneyip suyunu çıkarma zamanı. Bu iş için traktör kasasına naylon serdik. O şekilde yapacağız. Şimdi üzümlerimizi çuvallara dolduracağız. Daha sonra ezip sularını çıkaracağız.
Çek benim onları çek.
Sıktığımız üzüm sularını kazanlara doldurup bir miktar ısıtacağız. Yaklaşık elli elli beş dereceye kadar. Daha sonra o kazdığımız beyaz toprağı içine dökeceğiz ve mayalandırmaya bırakacağız. Bu mayalanma işlemi yaklaşık dört saat sürecek. Mayalanması devam eden bir üzüm suyu. Kazanın altını yaktık. Biraz ısınacak. Ondan sonra toprağını atacağız.
İndireyim mi ben? Götür bunu.
Toprağın ısındı, biraz ısındı. Şimdi toprağını dökeceğiz. Mayalandırmaya bırakacağız.
Tamam mı? Dökeyim mi toprağı?
Dökerken de bir yandan karıştırıyoruz.
Bir dakika.
Yok Ayşe yok.
Soğuk şıra.
Döktükten sonra soğuk üzüm suyunu da biraz döküyoruz.
Ben de hepsini oraya yöneldim. Hı.
Şunu Adem abinin yanına ver.
Sıcak şerbetin üstüne soğuk şerbeti de döküyoruz toprakla beraber.
Bu da kar biriktireceğiz.
Bu da soğuk şıra döktün mü?
Yeter.
Şunun üstünden al bunu.
Ondan onu alacağız. Bu o sıcak buna ilave ediyoruz gari.
Yavaş yavaş dökülüyor o zaman, öyle mi?
Sıcak bu.
He.
Karıştırayım işte.
Biraz sıcak, biraz soğuk şerbetleri kumlu karışımın üstüne dökülüyor.
Bir de alayım mı abla buradan?
Çadı değil mi?
Hı, çok vuruyor sıcak.
Bu, bu sırık kısa geliyor.
Mayalanmak için top, e, toprak döktüğümüz üzüm şırası durdukça böyle köpürüyor. Toprağı altına iyicene çökecek. Ondan sonra e, tekrar uzun süre kaynatmak için tavaları alacağız inşallah.
Aferin dedim.
Yavaş yavaş çökmeye başlıyor. Yaklaşık bir e, dört saat sürecek. Pekmez toprağını döktükten sonra bir saat sonra mayalandırma devam ediyor. Bu şekilde toprak çökünceye kadar devam edecek. Şu anda bir saat oldu. Daha iki üç saat daha duracak. Toprak
Gördün mü?
üzüm suyunun acısını, ekşisini ve pisliklerini alıyor ve mayalandırmasını sağlıyor.
Haydi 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 elimden git.
Süzekle yüzünün pislikleri alınıyor. Yüzünde kalanlar. Aldık. Toprak altına çöktü. Üstünün üzüm sularını aldık. Bunları birazdan tavaya döküp
İlk hazırlamadık onu. Çünkü yıkayalım.
kaynatmaya başlayacağız. Mayalandırdığımız ve toprağını süzdüğümüz şerbetler tavaya dökülüyor. Burada yaklaşık dört saat kaynayacak. Ondan sonra pekmez olacak inşallah. Şerbet kaynadıkça içindeki pislik yüzüne çıkıyor. Onu süzgeçlerle alıp temizliyoruz. Geriye <clears throat> duru şerbet kalıyor. O da kaynadıkça dört saat sonra inşallah pekmez olacak.
İnşallah.
Üstünün pisliğini, köpüğünü tamamen temizledik. Artık
Şimdi durulandı.
durulandı. Kaynaya kaynaya pekmez olacak inşallah.
Hazır.
Üzüm şıramız yaklaşık bir saattir tavada kaynıyor. dört beş santimlik bir azalma olmuş. <clears throat> Daha üç saat yolumuz var Allah izin verirse. Pekmez kaynatma ocağı özel olarak yapılır. Dışına hiçbir ateşin çıkmaması lazım. Bütün ateşin tavaya değmesi lazım ki verimli olsun. Çünkü en az bir tava dört dört buçuk saat kaynar. Şu şekilde
Şuraya diyorsun değil mi yenge?
tavanın etrafı kapatılır. Hiçbir sızıntı, ateş çıkması, hava çıkması olmaz. Sadece bacadan çıkar dumanı. Onun haricinde bütün, bütün ateş tavaya değer. <clears throat> Çünkü saatlerce kaynaması gerekiyor ki pekmez olsun. Son tava pekmezimiz de olmak üzere. Bir tava pekmezin sıkılması, mayalanması ve pişmesi yaklaşık sekiz saati geçiyor. Pekmezi böyle sürekli savurmak gerekiyor.
Neyse şey yapacak
Yoksa hem taşar
Kazandan çıkıp gidecek.
hem de savurunca daha parlak oluyor.